Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gaziantep Fenerbahçe maçını izleyeceğiz.
Sevgili futbol severler, Gaziantep Stadında tekrar sizlerle birlikteyiz. Ben Ali Ferah Mikrofondayım, maçın heyecanını sizlere yansıtacağım.
Ee, ya bugün e, futbolda şöyle bir deprem yaşandı. Ee, hakemler ve bahis sitelerine e, üye olmaları, iddia oynamaları tarzında bir e, futbolda büyük bir deprem yaşandı.
Ekranları başında bizleri takip eden futbol severlere hoş geldiniz diyorum. Gaziantep Futbol Kulübü ile Fenerbahçe'de bugün kazanmak için sahada iki takım da moraller yüksek.
Yani bu sahaya bugün nasıl yansıyacak, nasıl bir psikolojiyle oyuncular oynayacak ve hakemin kararları nasıl eleştirilecek?
İki takımda da hedef üç puan.
E, bakacağız. Yani e, inşallah ligimizde daha adil, daha hakem kararlarının olmadığı ve bu e, karanlığın aydınlandığı bir e, ilk maç olur diyelim.
Bakalım doksan dakika sonrasında neler yaşanacak. Atilla Karaoğlan kenarda onayı aldı. İlk düdüğü çaldı, mücadele başladı. Mücadeleye Gaziantep Futbol Kulübü başlıyor.
E, başarılar diliyoruz Gaziantep'e.
İyi seyirler diliyorum.
Senin söylemek istediğin şeyler var mı?
Bugün Gaziantep'teyiz. Rakip takımımız da yapıyor.
Kevin Rodriguez.
Ee, hakem konularını bence son, en son konuşabiliriz ama bu çok kötü bir şey. Gerekirse lig bile durdurulmalı.
Alexander Maxim. Fenerbahçe'de futbolcuların presi var.
Bizim bu kadar taraftarlık yapıp desteklediğimiz çabalar hakemlerin kararında soluyor mu?
İsmail. Kerem Aktürkoğlu'na doğru göndermek istedi olmadı İsmail. Girdi araya, topu aldı.
Üzücü bir durum.
İsmail mücadeleyi devam ettirmek istedi.
Maça başlayalım.
Evet. E, bu arada arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, bize destek olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Melih girdi araya. Arda. Tekrar Melih.
Teşekkürler.
Milan Skriniar. Alvarez. Milan Skriniar.
Arkadaşlar Antep güçlü bir deplasman.
Asensio top istedi. Sağ kanada gönderilen top.
Gayet iyi oynuyor. Bunun üzerine de Fener'in kontra gelmesi ne bileyim kader midir?
Semedo hareketlendi. Semedo yerden gönderdi içeriye. Savunma karşıladı.
Yani bugün Antep'ten puan bekliyoruz. Puan veya puanlar.
Tekrar Semedo.
Fener'in de puan kaybını bekliyoruz.
Serbest vuruş.
Güçlü bir rakip olduğu için.
Ceyhun sesi güzel.
Ligin beşincisi kazandığı zaman yani ligin sonuna kadar sürdüremese de şampiyonlukta iddiası olan bir takım olacak
Silver hemen bayrağını kaldırdı. İşte gözlerine İrlanda'dan serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe.
Evet.
Gaziantep. Burak Hoca da iyi çalışmıştır buna. Ona da ayrıca güveniyoruz.
Mücadelede dördüncü dakika.
<laughs>
İşte pozisyon ekranlarınızda Lungo'nun müdahalesi.
Bakalım. Sadece temiz bir maç olmasını istiyoruz. Artık hakemden yana bir şeyler konuşulmasın, futbol konuşulsun.
Domenico Tedesco.
Bizim ülkede bu biraz eksik kalıyor ya. Maalesef başka liglerde oynanan topları izleyip nasıl güzel oynandığını söylüyoruz ama biz kendi ülkemizde sadece hakem konuşabiliyoruz.
Kerem geldi, topun başına geçti.
Başarılara gölge düşürülüyor. Bunlar iyi şeyler değil.
Kerem Aktürkoğlu yanında Marco Asensio.
Dakika dört bakalım.
Kerem. Maxim'den tek kişilik baraj. Kerem kullanacak serbest vuruşu. Ceza sahası kalabalık hareketli. Savunma oyuncuları da geldi içeriye Fenerbahçe'de.
Hadi Kerem atamazsın oğlum.
Kerem yaptı ortasını kale sahası içine doğru. Karambol devam etti.
Ay, ay Allah kahretsin sizi ya.
Gol! Top ağlarda.
Allah kahretsin ya.
Fenerbahçe maça golle başladı. Golcüsüyle başladı.
Gördünüz işte,
Yani
Yusuf En-Nesyri.
iyi dediğim üç dakika yaşamadı yine.
Gaziantep'te Fenerbahçe bir sıfır önde.
<laughs> Fenerbahçe gol buldu.
ya şu En-Nesyri,
En-Nesyri, <laughs> onu da En-Nesyri attı.
Ceza sahasına savunma uzaklaştıramadı.
En-Nesyri yani
Yusuf En-Nesyri. Golcü iş başında Gaziantep'te.
Victor En-Nesyri.
İşte Gaziantep'te Fenerbahçe taraftarı.
Ya bunu bile çalmazsınız ya. Arkadaş hani Galatasaray beşinci dakikada gol atıyor, biz de atalım.
Kerem geldi topun üzerine.
Bunu nasıl denk getiriyorsunuz ya?
Yaptı ortasını ceza sahasına.
biz üçte atıyoruz ama.
Savunma uzaklaştıramadı.
Ha üçe de indirmişiz bak.
İşte Yusuf En-Nesyri.
Neyse.
Golü adeta böyle bir... İsmail. İsmail'in pası. Ceza sahasına Asensio. Bir pas.
Allah kahretsin ya.
En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri.
Harbiden ha.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Küfür edeceğim.
Gaziantep'te Yusuf En-Nesyri.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz
Kahretsin.
yirmi birinci dakika.
lan?
Fenerbahçe'nin golcüsü.
Yani
Dalga geçiyorlar lan resmen, böyle bir şey yok ya.
Fark ilginç kanan golü kaydediyor.
En-Nesyri'ye kariyerin maçını çıkarttıracaksınız ha.
Yusuf En-Nesyri.
Yani ne oldu Gaziantep'e ya?
Allah Allah.
Bu ligin beşincisi değil mi ya bu takım?
Zorlu Antep deplasmanında Yusuf En-Nesyri şov
Ne oldu yani? Deplasmandasınız bir de.
Ya ona nasıl dokunamıyorsun sen?
başladı.
En-Nesyri nasıl geldi bir top ya? Sen ortada birebirsin.
beş Yusuf En-Nesyri gol alanının dışında.
Oho! Herhalde biraz ön alan baskısı yapıyorlar.
dokuz haftadır Fenerbahçe oynamadı futbol oynuyor bugün.
Rodriguez.
Aynen öyle.
İstekli, organize, pres var.
Alexandru Maxim.
Yani bir şeyler değişmiş ama ne değişmiş bilmiyorum.
Sağ kanada Perez.
Takımın içinde neler değişmiş. Niye daha önceden bunu oynayamadılar?
Pası Kozlowski.
Evet.
Ayrı bir
Ama Kerem'e de hop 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 vur oğlum, vur oğlum.
Tekrar Perez. Sağ kanattan geliyor Gaziantep Futbol Kulübü. Onun pası Kamara'ya. Kamara içeriye girme hazırlığında pasını verdi.
Vur!
Ceza sahası için çaprazda.
Ah ah
eşek herif. Sen zaten onu vuracak olsan
Yandan dışarıya.
ah ah ah.
Gaziantep'te ne işin var?
Ah ah ah.
Gaziantep Futbol Kulübü'nün etkili geldiği an.
Bak ya, ağzımı açtıracak.
Bu arada arkadaşlar Kerem'e de parantez açmadan geçemeyeceğim.
İşte Kamara'nın pası.
Ee, gerçekten çok aşırı derece top, top kayıplarına yine devam ediyor.
Kozlowski yandan dışarıya.
İki tane pozisyonu yedi. Bir tanesini tutamadı, taca gönderdi.
Ederson.
Daha neler neler izleyip göreceğiz bakalım.
En-Nesyri bugün duracağı yeri biliyor.
Üçte birlik bölümü geride bırakıyoruz.
Çok ekstra performansı ya da büyük katkıları yok goller dışında.
Yusuf En-Nesyri'nin golleri var.
Evet.
İsmail.
Sadece bugün duracağı noktaları iyi biliyor anladığım kadarıyla.
Arda.
Evet.
Kerem koştu. Kırdı takımını atağa kaldırdı.
Ulan Gaziantep yerleşemedi.
Oosterwolde süratli.
Koşsanız oğlum.
Mükemmel gitti.
Giden de Oosterwolde mi?
Oosterwolde.
Ha
Oosterwolde
Allah'ım
sen de düş.
kaldı.
kaydı kaydı ya Rabbim, gerizekalı ya.
Oosterwolde. Burak.
Allah'ım ya Rabbim, eşek ya.
Kendi ceza sahasından aldı. Rakip ceza sahasına kadar gitti.
Stoperin bu kadar eşeği olur biliyor musun?
Dört arkadaşı var. Kendi şansını kendi kullandı.
Hakikaten ya. Abi Fener kontraya atağa çıkıyor.
Ve vuruşunda top kaleci Burak'ta kaldı.
Daha ceza sahasında şey orta sahaya geçemedi Gaziantep oyuncuları. Koşmuyorlar çünkü.
Oosterwolde'nin yaptığı ne? Ulan tamam gittin aldın topu da sürdün.
Perez.
Sen niye şut çekiyorsun salak?
Alexandru Maxim.
Sen kaç kere oradan gol attın? Versene gol atsınlar.
Sol kanatta Kamara. Nene karşısında olan Gaziantep.
Arkadaşlar ilk yarı sona erdi. Fener'in iki sıfırlık e, önde tamamladığı ilk yarıyı. Yani ben futbol adına pek bir şey görmedim. İki gol dışında tabii. En-Nesyri'nin iki tane golü var. Yani genel anlamda sadece koşma, birazcık mücadele. Bu yani ortada dönen bir şeydi. Ama e, Gaziantep'e gerçekten çok şaşırıyorum. Bu takım ligde beşinci sırada. Yani nasıl beşinciliği elde etmiş bu futbolla ben anlayamadım yani.
Fenerbahçe bu maçta biraz istekli oynuyor. Herhalde daha önce de bahsettiğim gibi önümüzdeki fikstürden dolayı Beşiktaş'ta oynayacak deplasmanda.
Olabilir. Hı hı.
Ee, orada puan kaybı bekliyorlardır. Yani Gaziantep'te iyi bir deplasman. Ona da iyi hazırlanmışlar. Bari buradan kaybetmeyelim gibi. Bilmiyorum, oyuncular çalışkan, şu anlık iyi. Hakem kararlarında bir şey diyecek bir şey yok zaten.
Aynen.
En maçın başında da bahsettim. Koyar mıyım bilmiyorum ama <laughs> kartları biraz üst oynamış. Atilla Karaoğlan fazla gösteriyor. Bakalım ikinci yarı.
Evet, çok kartlı ve bol faullü bir e, maçtı. Genel anlamda aynen.
Bol faule alıştık zaten de.
Türk futbolu olunca biraz alışık oluyoruz arkadaşlar. İkinci yarı görüşmek üzere.
İçeriye Tedesco.
Vur be oğlum ya.
Ah be!
Ederson.
Ah be!
İyi bir vuruş yapamadı orada.
Oğlum ya.
Kale sahası içinde Bayo.
Öküz tek başınasın.
Asensio.
Karambol bile yok ya. Davar seni.
Karambol bile yok aynen. Dümdüz atamadı ya. Dümdüz atamadın yani.
Semedo.
Ya bu Gaziantep mi beşinci ben anlamadım ya.
İsmail.
Bunlar futbol oynamıyormuş ki arkadaş.
Fenerbahçe'de iki hamle birden gelebilir birazdan.
Rakipleri kolaydı herhalde, anlamadım.
İki oyuncu geldi kenara. Görebildiğim kadarıyla Oğuz'la Fred.
Ha yine yenilirsin.
Archie Brown.
Top oynarsın yenilirsin de. Şu reziller ya.
Oosterwolde. Geliyor. Ceza sahasına doğru Sorescu çaprazdan.
Hoppam.
Ya hiç ümitli
Sorescu bir orta Oğuz'dan.
Ya nereye atıyorsun ya?
Fred. Tek topa gitti top.
hiç ümitli değilim yani Gaziantep.
Bir orta aç.
Tek top. Rodriguez.
Bak.
Orta aç oğlum, ne yapıyorsun ya?
Orta Oğuz'dan.
Geri zekalı.
Ya futbol size göre değil arkadaş. Siz siktir olun, bırakın şu işi ya.
Oyun alanının dışına.
O abi ceza sahasında beş tane adam var, bir orta açamadı.
Sakin olun diyor oyuncularına.
iki kişi ya.
Domenico Tedesco kenarda.
Bak.
Orta açtı, taça attı yani.
İki hamle gelecek.
Bak şu taca attı zaten.
Oğuz Aydın ve Fred kenarda Fenerbahçe'de.
Öbürü de nereye attı belli değil.
Bu atakla birlikte Gaziantep'te tribünler
Havadan top geliyor. Ederson'la karşı karşıyasın. Vurduğun yere bak. Adamın kucağı. Sonra sen bu takımı mı yeneceksin?
bir anda ayağa kalktı.
Nasıl yeneceksin? Bak bak bak.
Archie kaleci kaleye gidiyor. Oğuz kaleye baktı. Oğuz'un aşırtması son anda.
Geri zekalı kaleci, geri zekalı kaleci.
Elinde doksan dokuzluk gol şansı Kevin Rodriguez.
O kadar çıkılır mı? Neredeyse yiyordun.
Burak da müdahalede bulundu ama filelere
Vallahi
Yani hayır, adam da haklı.
giderken Kevin Rodriguez'in müdahalesi.
Defans mal gibi seyredince anladın mı?
Üçüncü gole yaklaşıyor Fenerbahçe.
Adam da haklı.
yani burada kesebilirim, kesebilirim diye de düşünmüş.
Ama haklı adam hata.
Bir gözü kesmiş.
Oyuncu değişikliği yapılacak.
Burada da çalıma girmektense geri çekilin demiş.
Lungoyi
Çok kötü bak. Kararsız kalması çok kötü kalecinin.
Yusuf değişikliği.
Aynen, aynen.
Ya çıkacaksın ya çıkmayacaksın.
Aynen öyle.
Çıktıktan sonra dönmeyeceksin abi. Bak çıksaydı boşa düşecekti. Böyle yine boşa düştü. Bir şey değişmedi yani.
Aynen.
Çok hatalı bir çıkış yaptı Gaziantepspor'un kalecisi.
Yusuf oyuna girdi.
Mantıklı bir hareket değildi bu.
Lungoyi dışarıda açtırdı yine.
Aman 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 aman.
Talisca'nın vuruşu. Kaleciden dönen top. İkinci hamle. Üst direkten geri geldi.
Allah neler oluyor?
Yakın mesafe.
Lan tutun.
Atak devam ediyor. Burak Bozan.
O ikinci vuran Oosterwolde miydi?
Abu.
Oosterwolde'nin vuruşu.
Oosterwolde.
Top direkten geri geldi. Önce kaleci Burak kurtardı.
Söktü böyle geçti vallahi var ya.
Sonrasında Oosterwolde'nin vuruşu direkten döndü.
Gereksiz bir güç denemesi yaptı orada. Yani biraz daha sakin vursa gol olurdu da.
Bu maçta ikinci kez direğe takıldı Fenerbahçe.
Gene geliyorlar. Keşke biraz defans öyle olsa.
Talisca geliyor. Talisca, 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 Talisca!
Uuu. Allah kahretsin ya.
Nefis bir gol, harika bir gol.
Allah kahretsin. Fener'in ne kadar atamayan oyuncusu varsa kariyer maçlarına çıkardılar, yemin ediyorum ya.
Üçlü bitti attı. Anderson Talisca.
Yani normalde Gaziantep'in kalecisi iyi işler başardı da hani olmayacak toplara çıkarttı.
seksen birinci dakika. Gaziantep'te Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Fenerbahçe üç.
Şuradan şu frikiyi yemezsin be. Yani vallahi yemezsin ya. Talisca sen de penaltı atamıyorsun, frikikten gol atıyorsun.
Anderson Talisca.
Yani
Allah'ım şükür diyor. Dördüncü sene sonunda bir gol attım diyor frikikten.
İşte Fred'le gelişen Fenerbahçe
Yani gerçekten ya.
Ben vurdurmazdım Talisca'ya yani.
Burada Rodriguez'in elle teması.
Çünkü çok güven, hiç güven vermiyor. Sürekli penaltı kaçıran bir
Serbest vuruşu verdi. Maçın
Aynen.
adam.
hakemi Anderson Talisca topun başına geçti ve
Frikikten mesela Szymański'ye vurdurdum, örnek veriyorum yani. Yine senden fazla güven veriyor diye.
sol ayağıyla direğin dibine böyle gönderdi.
İşte. Az önce dağları taşları atan Talisca şimdi frikikten gol attı ya.
üç sıfır.
Vallahi.
Vallahi neyse, güzel oldu.
Fenerbahçe'yi rahatlatan gol Anderson
Yapacak bir şey yok, diyecek bir şey yok.
Güzel bir gol oldu.
Talisca.
Ben, ben de beğendim. Beklemediğim bir adam ama ben de beğendim. Güzel bir goldü.
VAR'a gidiyor. Potansiyel kırmızı ya bu.
Pozisyonu izlemeye gidiyor VAR'dan gelen ikaz sonrasında Atilla Karaoğlan
Oo.
Potansiyel kırmızı oğlum, böyle bir şey olur mu? Evet zaten VAR'a da gittiler.
pozisyonu izlemeye geldi şimdi.
Of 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 of.
seksen beşinci dakika.
Çok kötü olmuş ya. Ay.
İşte pozisyon.
Oo. Harbiden. Ay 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 ay.
Sarıda sar sarıdan değil.
Buna kırmızı gelir.
Buna direkt kırmızı gelmesi lazım. Böyle bir pozisyon olamaz.
Evet. Evet evet. Bu baya baya potansiyel kırmızı.
Farklı farklı açılardan ekranlarınızda Atilla Karaoğlan izledi.
Bileğine girmiş, kariyer bitirir ya bu. T F F var odası. Bu sefer çalışıyorsunuzdur. O kadar
Geldi.
Oyun alanına döndü.
şaibeden sonra kırmızı. Net kırmızı.
VAR'da izledim diyor.
Sarı iptal.
Sarı kartı iptal ettim diyor. Kırmızı kart çıkacak.
Kırmızı kart.
Elini cebine götürüyor ve kırmızı kartını gösteriyor.
Evet arkadaşlar.
Çık dışarı
Hak ettin.
Abena kırmızı kart
Hak ettin.
şerefsiz ya.
görüyor.
Kusura bakma. Hak ettin.
seksen altıncı dakika.
Öyle adama girilmez kardeşim.
Gaziantep'te Gaziantep Futbol Kulübü on kişi kalıyor.
Abena diye bir oyuncu şerefsiz.
Baktı Talisca. Talisca yayın üzerinde. Talisca mükemmel gol!
Oğlum ya, bu adam az önce sakatlandı anasını satayım ya.
Mükemmel gol! Talisca!
Lan pozisyonu bile aldınız.
seksen sekizinci dakika.
<laughs> Neyse girmeyeceğim.
Anderson
Ya.
<laughs> Osimhen de sakatlanıyor sonra üç dakika sonra gol atıyor.
Talisca! Harikulade bir gol daha attı Talisca.
Vallahi bugün Talisca gerçekten çalışmış
Ya.
Oyuna sonradan girdi.
antrenmanda.
Ya.
ikidir uzaktan atıyor.
Ceza sahası dışından nefis goller.
Aynen. Arkadaşlar Fener'in ben bugün gerçekten samimi söylüyorum hücum hattını çok beğendim.
Anderson Talisca.
Yani En-Nesyri, Talisca iki iki sallıyorlar yani.
Gaziantep'te Fenerbahçe farkı dörde çıkarıyor.
Hoş. Valla güzel oyuna gole ne denir?
İşte Szymański, Semedo, Talisca
Ben beğendim. Yapacak bir şey yok.
Yani.
topu aldı.
Yani her ne kadar bu
Rakibinden
Tehdit olarak
bizim
kurtardı. Önünü boşalttı ve mükemmel vurdu.
görmesek de e, gayet güzel oynadı bugün.
yani
Talisca ve son düdük. Atilla Karaoğlan Gaziantep.
Atilla Karaçocuk.
evet.
Evet, evet, evet maça gelelim, maça gelelim. Fener biraz kendini düzeltmiş, antrenman yapmış, çalışmış, fikstürümüz zor demiş, hazırlanmış, ben öyle gördüm.
Evet.
Antep'e zor deplasman deniyordu, hiç de zor değil gibi oynadı.
Hiç de hem de.
Ama bireysel yetenek olarak çok öne çıkan biri var mı? Aklımda kalan yok. Şimdi kim daha çok puan alır bilmiyorum ama. Ee, kaç tane gol oldu? Toplam dört tane oldu.
Dört. Dört tane.
Kaçı dire- duran toptan oldu bunların?
Yani onların kaç tanesi yok ya, Fener'in duran toptan bir tane Talisca'nın frikikten golü var.
Hı hı.
Onun dışında diğerleri normal şeydi aynen.
Başka da yok. Normal. En-Nesyri'nin duracağı yeri bilmesinden güzel goller oldu, değil mi?
Hı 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 hı.
Yani iki tane de Talisca attı uzaktan. O da çok şaşırttı. Talisca biraz antrenmanda çalışmış. Gerçi öncelerinde atardı bu golleri. Şimdi niye atamıyor bilmiyorum ama.
Yani genelde ortada maç döndü onun dışında da.
Hı hı.
Sen ne diyorsun?
Ya ben Fener'in e, bu maçtaki mücadelesini beğendim. Gerçekten e, güzel bir iş çıkardı. dört golle de bunu e, artık taçlandırdı diyeyim. Güzel yani başarının her zaman arkasındayız. Ama hala rakibimiz, hala biz Galatasaraylıyız. Bir şey değişmedi. Sadece Antep'in yani e, bu kadar vasat oynayacağını, Burak Yılmaz'ın bu kadar gerçekten e, mücadelesiz, ruhsuz bir takım ortaya koyacağını hiç düşünmezdim. Çok şaşırdım. E, dediğimiz gibi zaten maçın ortasında da konuşmuştuk. E, Gaziantep beşinciliği en fazla iki hafta, üç hafta daha sürdürür. Ondan sonra e, ligin ortalarına doğru biraz daha aşağıya çekilir diye tahmin ediyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Antep bu futbolla e, demek ki kolay rakiplerle karşılaştık ki herhalde beşinci ligde duruyor. Çok iyi değil. Öyle görüyorum. E, hakemler konusunda evet bugün yine çok fazla sarı kart vardı. Niye vardı bilmiyorum. Oyun da çok fazla duruyor. Her maçta olduğu gibi oyun muntazam bir şekilde duruyor. Yani bizim Türkiye Ligi'nde doksan dakikanın e, elli dakikası futbol oynanıyor oynanmıyor yani yaklaşık. Umarım bunlar düzelir. Zaten bir sürü şaibeler var. İnsanın maç izleyesi gelmiyor bu şaibelerden sonra. İnşallah bir an önce bunlar da temizlenir.
Evet arkadaşlar. Ee, bu arada çok güzel e, izlenmelerimiz, çok güzel beğenilerimiz, yorumlarımız var. Ama abonemiz az, beğenilerimiz az. Ee, bizi seviyorsunuz, biz de sizi seviyoruz. Çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Lütfen izleyip de beğenenler kanala abone olup like atarsa bizi çok sevindirir. Destekleriniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere.